Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ormanda Hayabusa ile oynayacağım. Şöyle bu serisinden bir keselim. Çarpım pençemizi de attık. Diğer oyunlardan alışkanlık, kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlış telaffuz ediyorum bazen. Bu oyundaki ismi Pençe bu arada. Bütün hani MOBA tarzı oyunlarda farklı isimlere sahip olduğu için isimleri karıştırabiliyorum. Türkçe isimlere de alışmaya çalışacağım. Böyle ilerleyelim.
Ninjalık sonu olmayan
Şu midimiz ne yapıyor? Oradaki yaratığı alıyor da inşallah farmı kaçırmıyordur. Şöyle şurayı bir hemen ready alacağım arkadaşlar. dört level olmak için. dört seviye olalım şu yukarıyla beraber. Sonra bir baskın deneyebiliriz dördüncü seviye olunca. Zaten tavsiyelerinizde genellikle dört olmadan e, hiçbir şekilde gank atma vesaire yazmışsınız. Ben de o yüzden öncelik dört olmaya çalışıyorum. Biraz da izledim bazı yayıncıları falan. Öğrenmeye çalışıyorum zamanla işte. Daha iyi olacağız inşallah. Şöyle şurayı alıp hemen aşağı inebiliriz. Şimdi dört seviyeyiz. Oo, aşağıda bayağı bir fight var. Buraya pussak mı direkt ya? Görüş vermedim diye düşünüyorum.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Şöyle çok güzel bir de ulti yapıştırdım. Evet harika. Burayı da aldık. Çok iyi oldu be. ikide iki skoru aldım. Hemen şimdi mid'e gidebiliriz ya. Mid'in de canı azmış. Şöyle çarpı ona doğru atacaktım. Yapamadım. Şöyle bir iteledim hemen koridoru. O base atacaktır. Şeyi almak istiyorum çünkü kaplumbağayı. Rahat rahat mid gelsin diye de yardıma gelmiyor. Bu arada pençem yok. Pençem yok. Bekleyeceğim. Adam dört level değil de girdim hemen. Çok güzel. Çok iyi düşündüm orayı. Adamın seviyesine bakıp da saldırdım bu arada arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Böyle bir ulti yapıştırayım ben buna.
Bu yolda ilerlememi sağlayan
Pençem de yok çünkü. Hemen şöyle bir ulti ulti attım şimdi. Şeyle hasar verince bitti işi. Şimdi pençem var. Rahat bir şekilde alırım burayı. Vale'ye saldırdılar zaten. Büyük ihtimalle orayı kovalayacaklar. Kaplumbağayı unuttular. Güzel. Tamam, ben burayı aldım. Karşı ormanı biraz temizleyelim. Red'ini al alamamış. Ama dört level olmuş. Ona dikkat etmem lazım. Şöyle dodge'layabilirsem güzel.
mesele kazanıp kaybetmek değil.
Kaçmayı başardım ya.
Sadece
Sıkıntı yok. Şu orman yaratığını alırsam en azından. dört level'ım. O yüzden devam edeceğim. Burayı satmayacağım.
her zorlukta bir umut var.
Bir ultimi atabilirsem eğer çok iyi. Bunu da aldık tertemiz. Skor daha çıkarmış olduk. Artık kendi ormanıma dönebilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, sen öldün.
Böyle bir deneyelim. Çalışacağız. Bizimkiler seri seri ölüyor. Özellikle top lane'imiz çok zayıf. Güzel. En iyi adamlarını kestim.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Abicim bir yardıma gelin be. Gözünüzü seveyim ya. Böyle kaçayım. Bizimkiler döndü ama buraya. Bakayım hızlıca alabilirsek. Tamam, bu sefer ben de. Tamam, Vale'yi de aldık. Tamam, bunu da alırız diye düşünüyorum. Çok iyi. Red'ini de çalarız. Top kuleyi de alırız. Güzel ya, toparladık hemen.
Gölgeler benim en iyi dostum.
Kuleyi açalım hemen. Hatta burayı açıp mid'e mi gitsek? Mid'i de açalım. Mid'de çok çok fazla kule var. Bir de oyunun kontrolü için önemli. İtelersek en azından daha rahat alırız global görevleri. Burayı bir açalım. Tamam, güzel. Yalnız buraya doğru geliyorlar. Çok da riske atmak istemiyorum. Mavisini alıp kaçabilir miyim? Çok zor. Oho, yüz kişi geldi buraya. Şu elemana gitsek direkt. Yani buna herhangi bir ulti multi bir şey harcama gerek yok. Tamam, al kanka sen onu. Kasıl. Hadi artık al. Heh, şükür ya Rabbi.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece
Hadi. Çok iyi. Yes be. Vallahi güzel oynadık. üç kill'i de aldık. Şimdi midi, midi alabiliriz aslında. Oraya kaçmış reis.
ninjalık sonu olmayan bir eğitim.
Kaçtım bir şekilde. Güzel. Bunu aldık en azından.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayır hayır. Ama hata yaptı. Bu benim işime geldi birazcık. Biz kasıldık ama adamlar da kasıldı. Çünkü fitleyip duruyor bizimkiler.
Son gördükleri şey yalnızca
Çok iyi.
Tamam, bunu da kestik. Çok güzel. üçte üç geldi. Zorluyorsunuz ki. Aa, aldılar lan. Vallahi bitiriyorlar maçı. Helal olsun ya. Satmak da istemiyorum bir anda. Bunu dur, bitiririz oyunu. Vur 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 vur. Çok güzel ya. İyi oynadılar. Son anda takım böyle bir kendine geldi. İyi oynamaya başladılar. Başta çok fitlemişlerdi ben kasarken ama toparladık tekrardan. M V P de olmuşuz. Çok güzel. Büyük Usta üçe yükseldik. Aynen, Büyük Usta üçe yükseldik. iki tane de yıldız verdi. Gayet güzel. Bu şekilde yükselmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Oyunda yeni olduğumu zaten söylemiştim. İnşallah kısa bir zamanda çözüp oyunu hem canlı yayınlarda sizlerle de oynayacağım zaten. Öyle bir planlamam var. Bu videoya like atıp kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.